İyi şey yok ya, sorun yok bu arada.
Aynen. Yalnız bu taşın yüzeyi çok sağlam.
Evet, beyaz çok sağlam. En sağlam olanı beyaz. Yeşillerin hepsi.
Hmm, şurada bu şekilde yapılmış bu bizim.
İyi şey yok ya, sorun yok bu arada.
Aynen. Yalnız bu taşın yüzeyi çok sağlam.
Evet, beyaz çok sağlam. En sağlam olanı beyaz. Yeşillerin hepsi.
Hmm.
İyi şey yok ya, sorun yok bu arada.
Aynen. Yalnız bu taşın yüzeyi...
He, o yazıların ne olduğunu bilmiyorum.
Devam et, devam et.
Herkesin gördün mü hocam? Herkes bu tarafa döndü şimdi.
Hadrianopolis'in genel ziyaretçi potansiyeli hakkında neler söylersin?
Hadrianopolis'te devam eden çalışmalar neticesinde gün yüzüne çıkarılan kalıntıların daha da artmasıyla buraya e, turistler tarafından büyük bir ilgi gördüğünü de söyleyebiliriz. Gün geçtikçe günübirlik ziyaretlerin artışında e, gözle görülür bir bir daha ben alacağım bir saniye. Hadrianopolis'te devam eden çalışmalar neticesinde Hadrianopolis'te devam eden çalışmalar neticesinde çok sayıda kalıntı
Bir daha alın hocam, bir daha alın. Aynen.
Hadrianopolis'te devam eden çalışmalar neticesinde çok sayıda kalıntı gün yüzüne çıkarılmaya devam ediyor. Bu kalıntıların sayıca artmasıyla beraber buraya gelen turistlerin de sayısında artış gözle görülmektedir. Biz yaz aylarında burada yaklaşık olarak aylık on bin civarında turisti misafir etmekteyiz. Bu turistlerin büyük bir çoğunluğu yerli turistimiz ve bunların yanında da yabancı turistler de buraya gelmekte. Özellikle Uzak Doğu'dan ve Avrupa'dan turistler çok fazla rağbet gösteriyor. Ve bunlarla beraber tabii öğrenci kafileleri de sıklıkla antik kenti ziyaret edip buralardaki mozaikleri ve gün yüzüne çıkardığımız kalıntıları Ziyaret ediyorlar. Hadrianopolis'te e, gün geçtikçe de ziyaret alanlarını çatı projeleriyle, farklı restorasyon projeleriyle beraber arttırmaya da devam etmekteyiz.
Hedeflerle ilgili bir şey. Yeni hedefleriniz nelerdir? Sayılarla ilgili.
E, sayı, ben burada tam net bir şekilde sayı vermem mümkün değil ama biz şunu gözlemliyoruz. Burada bizim bir ziyaretçi defterimiz var. Hafta sonları bireysel bir şekilde e, misafir ettiğimiz araç sayısı yaklaşık doksan yüz arasında değişiyor. Bu tabii ki Hadrianopolis'e henüz e, e, turistik turların başlamadığını da belirterek bu önemli bir rakam olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bölgede antik kent anlamında şu anda ziyaret edilebilen tek noktanın burası olduğunu söyleyebilirim Safranbolu'yla beraber. Bu da Hadrianopolis'i aslında bölgedeki önemli bir turistik noktalardan, önemli bir tarihi kent noktalarından biri haline getiren etken. Bu Hristiyanlıkta bir gelenek yani.
Rahiplerini görmüşler.
Aynen, aynen, aynen.
Peki şuradaki yazıda ne yazıyor?
Orada Valentina ve Imeiro bu mozaikleri buraya vakfetti yazıyor. Yani karı koca.
Yukarıdaki Samsa gibi.
Evet, aynen, aynen. Aynen.
Adamların isimleri.